Bir gerçekle, gerçekle bugün yine yüz yüze geldik. Dünyada herkesin anlaşarak ittifak ettiği bir şey var. O da ölüm. Onu inkar eden hiç kimse yok. Ama ölümden sonra ne olacak? Orada işte insanlar ihtilaf ediyorlar. Bizler de Allah'ın takdir ettiği gün geldik. Allah'ın takdir ettiği gün gidiyoruz. Merhume teyzemiz de öyle oldular. Yaşadılar. Beraberce sevdikleriyle, akrabalarıyla. Allah'ın takdir ettiği gibi inna lillah ve inna ileyhi raciun. Onun emriyle dünyaya geldik. Tekrar ona döneceğiz. Zaten şu bezin üzerinde de kullu nefsin zâikatul mevt. Her can, her nefis ölümü tadacaktır. Bak ölüp gidecek demiyor. Yem, kullu nefsin yemutu veya temutu demiyor. Ölecek demiyor. Ölümü tadacaktır diyor. Ölecek, tekrar başka bir alem başlayacak. Ondan sonra ne olacak ya Rabbi? Thumma ileyna turcaun. Sonra bana geleceksiniz. Döndürüleceksiniz ve sizinle ora o zaman görüşeceğiz. Benim size verdiğim nimetler, sizin bana şükredip etmediğiniz, eksikleriniz, hatalarınız hep beraberce orada kiramen katibinin yazdığı şeyle karşı karşıya geleceğiz. Biz iki dünyalıyız. Hem yaşadığımız şuhud alemi hem de gideceğimiz ahiret alemi. Burada cennetimi burada götüreceğiz. Cehenneme odunu da herkes buradan götürecek. Orada özellikle hazırlanmış size ne cennet ne cehennem. Amellerimiz, eylemlerimiz, davranışlarımız, sözlerimiz, düşüncelerimiz, insanlık için yaptıklarımız, kötülükler, yaptıklarımız, iyiliklerle beraber oraya gideceğiz. Ve diyoruz ki bu merhume teyzemiz de vefat ettiği hanım kardeşimiz, sizler beraber yaşadınız. Merhumeye maddi ve manevi haklarınızı helal ediyor musunuz efendim? Helali hoş olsun. Hem merhumenin makamı cennet olsun inşallah. Hem siz değerli kardeşlerimizin geçmişleri makamı cennet olsun. Annelerimiz, babalarımız, bizden önce vefat edenlere Rabbimiz lütfuyla, keremiyle, affıyla, mağfiretiyle muamele ettiği kullarının içerisine dahil eylesin. Rabbim hayatınız boyu sizlere de sıhhat, afiyet, huzur, dirlik, birlik nasip etsin. Hiçbir zaman kötülüklerle ve kötülerle karşılaştırmasın. Dünyanız güzel, ahiretiniz de ondan daha güzel olsun inşallah. Hem merhumenin ruhu için, hem siz değerli kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhları için, ehli iman, inanmış kadın ve erkek kardeşlerimizin ruhları için. El Fatiha.